Zorlu bir maçtı bizler için çünkü Beşiktaş maça çok iyi bir başlangıç yaptı, agresif bir başlangıç yaptı. İki tane an vardı bireysel hata yaptığımız. Kontra baskılar sonucu topu kaybettik. İlk golü yedik. El Bilal ceza sahası içerisinde tek başınaydı. Daha sonrasında yine bir pozisyonda rakibimizin yapmış olduğu kontra baskıda orada topu tutabilmemiz gerekiyordu ama yapmış olduğumuz ikinci hatada yine golü yedik. Rakibimiz bu anlamda hiç merhamet göstermedi. İki şutta iki golü buldular. Başlangıç bu şekildeydi. Şimdi şöyle söyleyebilirsiniz. Evet, on kişiye karşı kazandık. Tabii ki bu durumu değiştirir ama biz Kasımpaşa maçında da rakibimiz on kişi kalmıştı ve on kişi kaldıktan sonraki kısmı bir sıfır kaybetmiştik. Özellikle bu atmosferde bu rakibe karşı oynamak zor ama bizler her şeye rağmen aklımızı, kafamızı kaybetmedik. Pozisyonumuzu saha içerisinde koruduk. Oyuncular büyük bir iş çıkarttılar. Tabii ki onlarla maç içerisinde iletişimim kolay değildi. Çünkü çok gürültülü bir atmosfer vardı ve zaman zaman oyuncuların beni duyması zordu ama oyun ne zaman dursa, bir free kick olduğunda veya bir oyuncu değişikliği olduğunda hemen yanıma bazı oyuncuları çağırdım ve söylemem gereken şeyleri söyledim. Bizim saha içerisinde pozisyonumuzu, yapımızı kaybetmememiz gerekiyordu. Aslında ikinci yarıda bir bölüm vardı çok memnun olmadığım. Orada birazcık pozisyonumuzu kaybettik. Rakibimiz de bundan faydalanarak on kişi olmalarına rağmen kontra atak yapma fırsatı yakaladılar ama Sebastian değişikliğinden sonra da bu durumu daha iyiye çevirmeyi başardık. Sebastian sağ tarafa geçti, Tali'yi içeriye aldık. Takımı tebrik ediyorum çünkü her zaman inançlarını korudular. Saha içerisindeki tempomuzu, ritmimizi korudular, pozisyonumuzu korudular. Dolayısıyla bugün aldığımız sonuçtan dolayı mutlu olabiliriz. Ben kendi takımım adına konuşabilirim, rakipler adına konuşamam çünkü onlar için aynı durum geçerli mi bilmiyorum. Onlar mesela Antalya ile Alanya ile oynadıkları zaman o maçlar kolay oluyor mu bilmiyorum ama bizler için kolay olmuyor. Futbolda zaten hiçbir şey kolay değil. Ben Türkiye Ligi'ne geldim. İlk defa bu sene Türkiye Ligi'ni tecrübe ettim ve şunu gördüm ki her maç zor. Bizim için hiçbir maç kolay değil. Kasımpaşa ile bir bir berabere kaldık. Fatih Karagümrük maçı da zorlu geçti bizler için. Yani rakipler gelip de alın size bedavadan üç puan demiyorlar. O üç puanı alabilmek için çok çabalamanız, çok çalışmanız gerekiyor. Dolayısıyla ben aslında bu takımlar arasındaki farkı, büyük farkı göremiyorum. Evet, belki transfer markete bakarsanız orada bu farkı görebilirsiniz ama saha içerisi farklı. Eğer öyle olmuş olsaydı zaten maçlar kolay olurdu. Ama ben şunu söyleyebilirim ki evet, ne demek istediğinizi çok iyi anlıyorum ve bizim hedefimiz zaten bahsetmiş olduğunuz bütün büyük maçları, bütün derbi maçları kazanmak ki derbi maçlarda aslında baktığımız zaman iki takımlara, karşılaşan takımlara baktığımız zaman bugünkü gibi çok yakın, çekişmeli geçiyor. Öncelikle ben size söylemiş olduğunuz şeylerden dolayı teşekkür ediyorum. Bu hem bir insan olarak hem de bir teknik direktör olarak benim için önemli. Saygı duymak benim için de çok önemli. Ben Türkiye'de olduğum için çok mutluyum. Ve buradaki her takıma saygı duyuyorum. Aynı şekilde Beşiktaş'a da çok saygı duyuyorum. Güzel bir stadyumda, güzel bir atmosferde on kişi olmalarına rağmen bu maç bizim için kolay olmadı. Ama belirtmiş olduğum gibi ben de sizlere teşekkür ediyorum. Ben burada olduğum için çok mutluyum. Bence Türkiye Süper Ligi üst seviye bir lig. Bu ligi beğeniyorum, takımımı beğeniyorum.
Takım üzerine koyarak gelişmeye devam ediyor. Şu anda özgüvenliyiz. Zaten özgüvenli olmamız da problemleri, bu tarz maçları çözmemize yardımcı oluyor. Çünkü kolay değildi bugünkü maç. Doğru söylüyorsunuz. Hem atletik performans hocalarımız, hem fizyolarımız, hem kinyolarımız, hem doktorlarımız, hem de John bu süreçte çok sıkı bir şekilde çalıştılar ve iyi bir iş çıkarttılar. Bugün kendisinin özellikle galibiyet golünü atmasından dolayı mutluyum. Çünkü bir teknik direktör için asla kolay değildir henüz yüzde yüz hazır olmayan bir oyuncuyu sahaya sürmek. Çünkü diğer oyunculara baktığınız zaman süre olarak onların antrenman süreleri John'dan daha fazla. Dolayısıyla o oyuncuları yerine John'u tercih etmem gerekti ama bu iş birazcık da denge meselesi. Antrenmanları tabii ki baz almanız gerekiyor ama bir yandan da şöyle bir gerçek var. Bizim John'a ihtiyacımız var. Ve John'a süre vermemiz gerekiyor. Maçlarda süre alması gerekiyor. Çünkü daha fazla bireysel antrenman yapacak vaktimiz yok. Onun güç ve ritim kazanmasını ancak maçlarda ona süre vererek sağlayabiliriz. Bu da şu anlama geliyor. Bazı oyuncular kulübede daha fazla kalmak durumunda kalacak ki bu oyuncular antrenman süresi olarak ondan daha fazla antrenman yapan oyuncular. Mental konu, mental taraf benim için kolay oldu. Özellikle bugün oyuna girerken ona dedim ki kaybedecek hiçbir şeyin yok. yirmi beş dakika boyunca elinden gelenin en iyisini yap, baskı yap dedim. Ki atmış olduğu gol de gerçekten inanılmazdı. Hem o topu tekrar kazanırken göstermiş olduğu inanç hem teknik gerçekten çok etkileyiciydi.